İsmim Mustafa Görgülü. bin dokuz yüz altmış bir doğumluyum. İzmir İtfaiyesi'ne bin dokuz yüz seksen altı yılında müracaatta bulundum. seksen yedinin birinci ayında göreve başladım İtfaiye Müdürlüğü'nde, Çankaya'da. O zaman İtfaiye Müdürlüğü Çankaya'da. Ama itfaiye girdikten sonra e, gerçekten e, kendi içimdeki mesleği bulduğumu e, inandım. Severek, Anadolu'dan gelmişiz, gözümüz kara, her türlü it-, e, ilk yıllarda itfaiyenin koşulları bize çok ağır gelmedi. Gözü kara her şeye daldık. Mesleğimizi çok güzel öğrenme aşamasında verimli olmak amacı elimizden gelen bütün gayretleri gösterdik. İtfaiyeye ilk başladığımda Isparta'dan, köyden, kasabadan gelmişim. Böyle bir itfaiye resmi bir yere girdim, göreve başladım. Bir ay çocuklarım yoktu, orada yatıp kalktım. İtfaiyedeki çalışma sistemi, oradaki koşullar, yapılan işler hepsi bana çok farklı geliyordu. Ama işe girme sevincim, bir iş bulmuşum, kasabadan gelmiş iş bulmuşum. Çankaya'nın göbeğindeyiz, böyle akşam oluyor, farklı bir yerde kendime korunaklı, işim, işimin içindeyim. yedi yirmi dört orası açık olduğu için söylediğim gibi bir ayda orada kalmıştık. İlk günler gerçekten çok beni unutulmaz derin izler bıraktı. İşe başladığımız yıllarda gerçekten itfaiye camiası daha küçüktü yani. En fazla altı, yedi, sekiz grubumuz vardı. İtfaiye amirlerimiz, müdürlerimiz, çavuşlarımız, yani oradaki hiyerarşi daha da böyle biraz askeriye dönük bir sistemi vardı. Bizler amirlerimiz, çavuşlarımızın yanına, onlar ayrı yerlerde oturur kalkarlar. Biz farklı yerde bir çavuş geldiğinde biz hemen ayağa kalkarız. İtfaiye askeri disipline yakın bir disiplin almıştık o yıllarda. Bizden önceki yıllarda daha da e, sıkı olduğu veya e, çavuş ve amirlerin gerekirse işi bıraktıracak konuda yani o, o, o derecede sözleri geç, geçtiğini söylerlerdi. Bizler de onları yaşayarak geçmiştik. Alsancak'ta pamuk deposu, pamuk deposu yandı. Çok büyük, geniş boydan boya bir limandan öbür caddeye boy, boy yanıyordu. Bizi bir beş yüz iki diye bir aracımız vardı. Onun arkasına bizi de attılar, dedi sizler de gidin. Biz ara, aracımın arkasına giyindik. Böyle bir ayrı bir heyecan. Yani neredeyse elimiz ayağımız titriyor. Böyle indik oraya, baktık e, yangın bayağı büyüktü. Bütün odalardan Camlardan dumanlar çıkıyor, pamuklar, pamuk deposu yanıyordu. Hatta bizden iki yıl önce giren bir arkadaşımız oradan, biz yangına pek sokulmazdık. Onlara böyle merdivende olaya müdahale şekillerini gördük. Bizi sadece getir götür işleri yaptırmaya kalktılar, o yaptırdılar. Yani dedik yani biz de dedik ya bu böyle yangınlara müdahale edebilecek günümüz gel gelir mi, görebilir miyiz acaba? Hem heyecan hem korku hepsini bir anda yaşadık. İlk yangınım benim pamuk deposunda oldu. O gün, yani o yangını hiç unutamam. Tabii ister istemez insan ilk yangınlarda ve yangınlardan sonraki birkaç yıl aynı şekilde insanın içinde bir heyecan, kıpırtı, korku. Yani bu yangın nasıl söner, biz ne yapabiliriz, herhangi bir kazaya, bir şeye maruz kalabilir miyiz, başımıza herhangi bir şey gelir mi? Yani içeriye bir yere girdiğimizde çıkamayız. İnsan değişik duygular, duygulara kapılıyor mutlaka. Yani ilk yangınlar, ya bu birkaç yıl bu yangın, bu heyecan ve şey sürdü gerçekten. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir itfaiyeci kendi heyecanını belli şeye alabilmesi için en az dört beş yıl geçmesini geç, geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani yüzlerce, yani binlerce diyebilsem yeri vardır. Yani girdiğim yangın vak- vakaları, kurtarma olsun, farklı vakalara hepsine katıldım. Hepsi birbirinden çok farklı. Ya insan gerçekten yangında e, çok yangınlara girip çok kişiler kurtardım. Çoğu şu an hatırıma gelmiyor ama yangınlarda yani benim e, çabamla bir yangından birini kurtarmışsam veya bir kazada birini sıkıştığı yerden çıkarmışsam, yani onu benim çabamla olduğunu onu hissettiğim zaman gerçekten insan farklı bir duyguya e, kapılıyor. Yani o insanı yeniden yaşama döndürmesi, bir kişiye yeni bir dünya vermişcesine yani bana bir ayrı bir haz ve mutluluk veriyor. Yangına gitmiştik. Ege kentinin alt tarafında yamaç bir evler e, konumu var. beş altı katlı bina. Yolun üst, üst kısmından biz e, ilk yangına vardık. Giriş katı öyle bir duman çıkıyor ki yani böyle kapını, kapıya sığmıyor dumanlar, böyle dışarı atıyor. Orada bir yaşlı amca var. Orada benim torunum kaldı, torunum kaldı kıvranıyor. E, tabii binaların ve konumunu da tam bilmiyoruz. Hemen arkadaşları hava teneffüs cihazını kuşandırttım. Yani dedim bu dumanda bu kişi nasıl kalır, yani nasıl kurtulmuştu, kurtulabilir diye düşüncelerle panik içinde Arkadaşları o dumanın içinden içeriye gönderdim. Ben yolun üç beş binadan sonra arka taraftan yolun çevresini ve konumunu da öğrenmek istiyorum. Aynı zamanda diğer bir arkadaş Bostanlı grubundan da diğer aracımız gelmişti. Koşarak oraya doğru koştum. Oraya yaklaştığımda dedim arkadaşlar içeride insan varmış. Oradan müdahale ediyorsunuz. Var mı öyle bir şey? Oradan şoför arkadaş, çavuşum oradaki kız çocuğunu kurtardılar dedi. Orada öyle bir sevince boğuldum. Böyle o sevinçten böyle dizlerim üzerine böyle yıkılmışım. Ben genelde e, yıllardır hep vakalara gittiğimde kişiler e, araç kazasında e, diyelim araçta iki üç kişi var. E, yaralı olan kişiyi kurtarırken e, çok hassas davranır ve orada e, mutlaka e, görev icabı, görev, görevimi yapıp fazla duyguya kapılmam ama yaralı olan kişileri kurtarırken daha hassas ve duygus, duygusal olurum. Ama kişi e, orada e, hayatını kaybetmişse o beni açıkçası fazla etkilemiyor. Çünkü o acı çekmiyor artık, o, e, onun vadisi yetmiş bir şekilde. Yani cenaze araçta veya yangında ölen, hayatını kaybeden kişiler açıkçası ben o an onlara karşı benim şeyimi bozmuyor psikolojimi. Çünkü ben görevimi yapmak zorundayım. Sadece canlı varsa canlıyı alırken biraz daha hassas davranıyorum. İtfaiyede başarı, tek başına başarı ben yaptım, ben yaptım, başardım şeyi pek söylenemez. Biz itfaiye bir ekip işidir. Ekip olarak sağlıklı, koordineli çalışabildiğin zaman başarıyı orada elde, elde etmiş oluyoruz. Ben en kısa şu birkaç yıl önce Bağarası, Maltepe e, Deri Sanayi'de büyük bir yangına gitmiştik. Yangın fabrika, yan fabrika bayağı e, yarıya yakını yan, yanıyor. Patlama sesleri, alevler gökyüzünde çıkmış. Biz aracımızla vardık Seyrek grubu olarak. Benim bütün çabam yan taraftaki fabrikayı kurtarıp oraya sirayet etmeme çabası. Yanan yer zaten yan, yan, yani oraya müdahale, oraya anca soğutma tamamen bittikten sonra, çünkü o tüm zararı almış, içindeki bütün her şey yanıyor. Ve iki arkadaş hemen orada hidrant bulduk. Aracımıza suyumuzu da sağlam bağladıktan sonra yaklaşık o kolu, o koldan e, fabrikanın yan fabrikaya sıç, e, sirayetini gerçekten yani iki arkadaşlar Seyrek grup olarak kurtardığımızı yani kendim kanaatine getirdim ve sonuna kadar o suyla patlamalar devam ettiği halde biz adım adım ilerledik, adım adım ilerledik. Yani elli yüz metre, o ara mesafede otuz kırk metre iki fabrika arasında o hem yanan maddeleri oranla söndürdük, hem arada yanmayan fabrikaya suyu oraya püskürterek sirayete e, hararetini kestik. Diğer gruplar ya öbür taraflardan yangın büyük olduğu için yangın sonuna kadar o, o, o bölgede sirayeti biz kapattık ve o, oradan ben başarılı olduğuma o yangında inanıyorum. O itfaiyecilik gerçekten farklı bir meslek. Ben seksen yedide girdiğimden bu yana yirmi dört kırk sekiz çalışıyoruz. yirmi dört saat görev, kırk sekiz saat istirahat ediyoruz. İtfaiye geldiğimde tamamen evi ve ev sorunlarını kapı dışarı bırakırım. İtfaiyede bir önceki görevden kaldığımız arkadaşlarımız, aynı arkadaşlarımızla, aynı iş heyecanıyla, itfaiyede artı arkadaşlarla uyum içinde birbirini severek, sayarak, büyükler küçüklerini, küçükler büyüğünü, çavuş, eğer herkes hiyerarşi durumunu birbirine saygısını, sevgisini taşıdığı müddetçe itfaiyede e, yangın haricinde bulunduğun zamanlar da çok hoş ve sıcak geçer. Yangında da çok başarılı olur insanlar. Ve biz bunu hep yaşadık. yirmi dört saat aralıksız aynı arkadaşlarla kaldığımız zaman gerçekten yani ailemizden daha fazla e, orada beraber ol-, olduğumuz için insan hiç farkında olmadan arkadaşlarını öyle bir benimsiyor, öyle bir sıcaklıklar oluyor ki yani arkadaşların her türlü huyunu öğrenmişizdir, hareketlerini, artısını, eksisini biliyoruzdur. Yani o yirmi dört saati daha nasıl huzurlu ve tatlı geçirebilmemiz için ben o çabayı gösteririm. Karşı arkadaş da aynı şeyi gösterdiği zaman yirmi dört saatimiz çok mutlu ve başarılı geçer. Yangınlar da başarılı geçer. Durduğumuz yirmi dört saatte huzurlu ve çok e, sıkıcı geçmez yani bizim için. Genelde yirmi dört saatte tüm bir saatlerimiz vardır. İlk geldiğimiz saatlerde genelde biz, atıyorum bu grupta uzun yıllardır ben buradayım. Biz sabah kahvaltısını burada geliyoruz, belli bir şekilde kahvaltımızı hazırlıyoruz. Araçlarımızı, gereçlerimizi önce zaten onlar rutin yapılan şeyler, onları hiç söylemiyorum. Onlar aracı gerece bakılır, eksiği gediği yapılır. Dinlenme şeklinde kahvaltımızı yaparız. Bazı eğitimlerimiz var, eğitimlerimizi yaparız. Görsel şeyden dinlediğimiz eğitimler oluyor, onlara katılırız. Saat normal beş beş altıdan sonra biraz daha kendimizi rahat, huzurlu hissederiz. Daha bir e, rahat e, Konuma geçeriz. Akşam yemeği hazırlarız. Çayımızı koruz. Kendi muhabbetimizi, televizyon izleriz. Gerçekten yirmi dört saatimiz çok farklı ve sıcak geçer. Yani nasıl yirmi dört saat geçtiğini biz anlamıyoruz. Gece belli şekilde kişiler on, on bir, on ikiden sonra herkes nöbeti olan nöbetine kalır. Nöbet olmayan istirahatına çekilir. Genelde yirmi dört saatimiz belirli e, rutin saatler içinde birbirine yakın geçer ama biz bunu daha e, huzurlu ve tatlı geçirmek için o gayreti gösteririz. Nasıl söyleyeyim, anne baba kardeş bağından daha çok bağ olması lazım. Ben hep aynı şeyi yaşamışımdır ve onu kendime prensip edinmişimdir. Hiçbir zaman karşıdaki arkadaşımdan hiç kırıcı, küs, dargın olmamışımdır. Kişinin eksiklerini, onun eksiklerini hiçbir zaman görmemişimdir. bin dokuz yüz seksen yedi yıllarına girdiğimizde kurtarma araçlarımız, bu tip araçlarımız çok eksikti. O yıllarda e, balta, balyoz, manivela o şekilde onlarla e, araç e, kazalara gittiğimiz zaman çok zorluk çekiyorduk. Kişiler uzun saatler sürüyordu. Karşı taraf acı çektikçe biz zorlanıyorduk. Bazen başarılı olup olup onu sağlıklı çıkarıp çıkaramayacağımız için, çünkü malzemelerimiz çok kısıtlıydı. Ama bugün e, onunla geçmişteki yıllarla bugünü kıyasladığımız zaman gerçekten bugün e, son artıyorum iki bin yılından sonra günden güne daha çok her türlü araç, gereç, tesisatlarımız zenginleştiği için aletlerimiz sağlıklı ve teknolojiye uygun olan aletlerimizle kazalara, araç kazalarına, kurtarmalara gittiğimiz zaman hiç zorlanmadan kesiyoruz, biçiyoruz. Tabii onların eğitimini mutlaka her malzemenin eğitimini alarak ilk yıllara kıyasla inanılmaz bir fark ve sağlıklı bir şekilde kişileri kurtardığımız zaman da biz büyük bir haz ve mutluluk duyuyoruz. Her bir olayda farklı bir şey öğreniyorsun. Zaten hiçbir yangın ve kaza bir başka kazaya ve yangına benzemez. Her yangından bir tecrübe kazanarak yıldan yıla, tabii uzun yıllar olduğu için diyebilirim ki son on beş yirmi yılımı daha çok rahat, daha kendime emin. Olaylara gittiğim zaman bütün tecrübe birikimlerimle, kendime özgüvenle yangın olsun, kurtarma olsun, bütün her türlü olayları üstlerinden başarabileceğimi, gruptan çıkarken ona kendi özgüvenimi almış bulunmaktayım. Son on beş yirmi yıldır çok rahatım ve geçmiş yılların şeysiyle, deneyimiyle bugünlerde daha sağlıklı ve son günlerimiz kendime özgüvenle e, olaylara gidebiliyorum.
İtfaiyeye geldiğimde, göreve başladıktan sonra aile olayımı kafamdan silerim. Tamamen e, itfaiyeye kendimi adapte ederim. yirmi dört saat itfaiyedeki verimli olabilir miyim? Ya nasıl geçiyor? İnan aile bir şekilde unuturum. Görevi bıraktıktan sonra aile eve döndüğümde itfaiyede yaşadıklarımı aileme yansıtmam. İtfaiyeci yanan kişinin canı malı yanıyor tabii, o farklı düşünür ama itfaiyecinin birinci planı mutlaka yanan yeri söndürmektir ama esas amacı yanmayanları kurtarmak olduğu için o yanan kişi ya der keşke bu itfaiyeci hiç gelmeseydi daha iyiydi evim, ama şu tabii o canı yandığı için şunu düşünemez. Biz yanmayanları kurtarmak için oradayız. Atıyorum itfaiye gelmese daire alttan başlar, bütün daire yanar, yan daire yanar. Atıyorum mahalle yanar gider. Sirayeti ve yanmayanı kurtarmak için itfaiyecinin benim yıllardır deneyim ve düşüncem, yani itfaiyeci yanan kişinin canı yanar ama biz yanmayanları kurtarmak için daha çok e, orada oluruz. Evet, şimdi şöyle e, yangın yerine yaklaştığımızda siren sesleriyle yaklaşıyoruz. Kişiler bizi gözlemliyorlar. Hemen insanlar tabii şunu düşünüyor. Ha itfaiyeci geldi. Hemen bu mutlaka bunu yangını söndürecek, olayı kapatacak. Kazaysa, kurtarmaysa kurtarma işini tamamlayacak. Tabii ki onlar o gözle bize baktığı için biz ister istemez yani bir az da olsa yani bir onun işin tereddütündeyiz ama yılların deneyimiyle o, o olayın, vakanın konumuna göre hemen biz olaya müdahale ederiz. Gerekli e, üzerimize düşen şeyler yaptıktan sonra karşı tarafın bakış açısını, bize karşı olan güvenini orada sağlamak için gayret gösteririz ve bu, bu şekilde e, devam eder. Küçük çocuklarda itfaiyeci kahraman gözüyle bakılıyor. Benim de çocuklarım küçükken onlar da aynı yangın itfaiyeci olduğum için yani babam itfaiyeci, okulda yerlerinde gururla ve şeyler söylediklerini bilirim. Son yıllarda torunlarım var. Torunlarım da aynı şekilde dedem itfaiyeci, hemen bir bir şey gördüğü zaman bir siren sesi duyduğum, benim dedem de itfaiyeci, dedem şöyle yapar, dedem bunu yapar, elbisesini giymişimdir, şapkasını kullanırım gibi böyle onların söylemleri bizi tabii çok hem motive ediyor hem de gururlandırıyor.
Yeni itfaiyeciler, benim yıllardır deneyimim şunları söyleyebilirim. Ben çoğu zaman arkadaşlarıma da bunu hep söylerim. İtfaiyeye bin dokuz yüz seksen yedinin birinci ayında başladığım ilk itfaiye heyecanım, iş, iş heyecanım. Şurada birkaç ayım kaldı. Her göreve gelişimde o heyecanı hep yaşamışımdır. İşe ilk girdiğim heyecan hiç üzerimden eksik etmedim. O duygular hiç üzerimden gitmedi. Arkadaşlarıma da onu tavsiye ederim. İtfaiye ilk girdiği heyecanını yıllar sonuna kadar taşısınlar. Ben gerçekten yani bunu samimiyetle, içtenlikle söylüyorum. Ben itfaiyeci bir daha dünyaya gelsem yine itfaiyeci olurum, yine itfaiyeci olurum. Çünkü itfaiyeci gerçekten kutsal bir meslek. Karşı tarafın canını malını kurtardığı için insan bir ayrı haz duyuyor. Yangının ilk anlarında duyulan öfke şeyin haricinde itfaiye yüzde doksan tüm halk sever, kurtarıcı olduğumuzu bildikleri için hazla ve şevkle yapıyoruz. Ben e, yine dünyaya gelsem yine itfaiyeci olurum. Yani bunu samimiyetle söylüyorum. Valla inan şöyle de bir şey var. İtfaiyeciliği hep söylüyorum ya, itfaiyeciliği çok severek yapıyorum. Ve kendimi öyle bir kırk yıldır bu elbiseyi, bu görevi e, sürekli gelip severek yaptığım için birkaç ayım kaldı. Hani nasıl derler onu, itfaiye yani bu işe bırakacağım için şeye giriyorum yani. Buna, ulan diyorum ben gerçekten yani itfaiyeyi bırakırsam nasıl olurum, nasıl e, zaman geçirebilirim, alışabilir miyim? Ara ara sanki böyle itfaiye kendimi alıştırabilmek için on günde, yirmi günde bir geleyim, arkadaşlarımı göreyim. Böyle kendimi zor emekliye, emekli olacağımı veya rahat edeceğimi düşünemiyorum yani. İtfaiye haricinde yaştan emekli olacağım. E, severek yapıyorum. Son gününe kadar çalıştım. Biraz emekliye zor alışacağımı <laughs> düşünüyorum.